Merhaba arkadaşlar. Dünkü vlogumun devamına hoş geldiniz. Bu vlog dünkü vlogumun devamı olacak. Yani bugün hala günlerden pazartesi. Pazar günü bir şey paylaşmadığım için dün öğlene kadar video çekip onu öğlen sizlere yetiştirmiştim. Şimdi öğleden sonra olan kısmı da bugüne kaldı. Evet.
Bugün pazartesi mi?
Evet, bugün pazartesi kızım. Heute ist Montag. Dersini yap aşkım. Evet, şimdi ne oldu? Videomun başında bir kahve sunumu gördünüz. Mikail'i bugün okuldan annem aldı. Ve Mikail'i aldıktan sonra bana geldi. Dedi ki vaktin varsa şöyle bir kahve içeyim, birazcık oturalım, sohbet edelim. Annem geldi. Anneye vakit ayrılmaz mı? Bütün vakitler anneler için. Her neyse bir saate yakın, bir, bir buçuk saate yakın oturduk, sohbet ettik. İşte kahve içtik. Daha sonra annem gittikten sonra ben hemen Ömer'i uyuttum. Çünkü çok aşırı uykusu gelmişti. Ömer'i uyuttum. Ömer uyurken de Mikail karnını doyurdu. Ben öğlen yemeğimi yedim. Şimdi öğlen yemeğimde ne yemişim sizlere göstereceğim.
Anne ama ben yemek yemedim.
Bugün kendime... Ha, çünkü sen daha şimdi geldin. Hemen dersini bitir, ondan sonra sen de yemek yiyeceksin. Her neyse biz Elif'in güncesini artık bilmeyen yok. Benim dayımın kızı ve biz onunla yeni bir diyete başladık. Bizle birlikte Zübeyde, Hollandalı Zübeyde ve üç erkek annesi Elif de. Birlikte dördümüz.
Ama benim
Biz zaten tabii ki bu YouTube'dan önce de bir arkadaşlığımız vardı. Ve yeni bir diyet şekline girdik. Yeni bir diyet sistemine girdik.
Arkadaşlar benim Hollanda'ya gitti. Ay Paris'e gidişim var.
İnşallah gideceğiz kızım. Paris çok uzak değil. Buraya 8 saat.
Oy,
Her neyse. Aa, ya ya ya. Dersten kalkarsan çocuk hemen dersini boyamaya kalkar. Her neyse. Nasıl besleneceğiz? Günde 2 öğün besleneceğiz. Sabah kahvaltısı yok maalesef. Bu aralık orucu diye geçiyormuş arkadaşlar. İlgisi olanlar internetten araştırabilir. Vallahi benim de çok bilgim yok. Elif'in bana anlattığı <laughs> kadarıyla başladım gitti. Öğleye yakın. Çocuklar. Mikail. Niye kırdın Gülşen'in kalemini?
Hayır, yanlışlıkla okulda kırdım.
Ha, tamam Mikail. Dersini yap aşkım hadi. Öğleye kadar hiçbir şey yemiyorsunuz arkadaşlar. Su, çay, kahve vesaire onlar serbest. Öğlen 11 veya 12'de işte kahvaltı, öğlen yemeği tarzı yemeğimizi yiyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra aradan tam 6 saat vakit geçmesi lazım. 6 saat sonra tekrar
Bitti anne.
Tamam aşkım, öbür dersini aç. 6 saat ara olması lazım. Daha sonra yani 11'de kahvaltı yapıyorsanız saat 5'te Değil mi kız? Aynen. 5'te yemek yiyorsunuz. 12'de yemek yerseniz akşam saat 6'da yemek yemeniz lazım. Akşam saat 6'da yemeğinizi yedikten sonra ertesi günü saat 11'e kadar kesinlikle, yani tam 12 saat geçmesi lazımmış aradan. Kesinlikle yemek yenmemesi lazımmış. Bu aradaki o 12 saat aç kalınca vücut yağlar parçalanmaya başlıyormuş ve bu şekilde yağdan kilo vermiş oluyormuşuz. Kastan değil yağdan kilo gidiyormuş. Dedik ki bir de denemediğimiz o kaldı. Dedik onu da bir deneyelim de içimizde <laughs> kalmasın. Elif tabii bir iki gün önce başladı zannedersem. Ben de işte dün onlar bayağı böyle bir işte bizim WhatsApp grubumuz var. Yaklaşık 1,5-2 yıl, 2 yıl olacak mı bilmiyorum ama benim yani onların bayağıdır var. Ben ama 1,5 yıldır falan WhatsApp grubundayım onlarla birlikte. Onlar dün akşam bayağı konuşmuşlar. Ben işte gece geç saatte okudum, baktım, dinledim, ettim. Neyse sabah tekrar Elif'e sordum. Dedim ki bu nedir, neyin nesidir falan. Bana şimdi size anlattığım gibi anlattı. Dedim ki o zaman ben de katılıyorum bu serüvene. Çünkü ben sabah çok erken saatte kalkıp kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Gülşen ne oluyor aşkım? Mika gerçekten şütön yapıyorsun ama kendi dersini yapar mısın? Her neyse. Ondan sonra dedim ki ben işte hani çok erken saatte kalkıp kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Çünkü midem gerçekten sabahları böyle bir mide problemi yaşıyorum. Bayağı uzun zamandır. Bu dedim tam benlik bir diyet. Öğleye kadar çünkü ben hiçbir şey yemesem de acıkmıyorum. Şimdi öğlen tabii ki yine diyet şeklinde olacak. Yine diyet ürünleri derken hani böyle sebze ağırlıklı, işte ne bileyim ızgara haşlama ağırlıklı, işte bol salatalı yemekler olacak yine.
Anne bitti.
Onun için birazdan kendime biliyorsunuz dün seyrettiniz. Dünün devamı olduğu için mesela bugün akşama ne vardı? Sebzeli kremalı tavuk çorbası ve kremalı tavuk göğsü. Aynen, kremalı tavuk sote var. Şimdi bunların içinde krema olduğu için ben yemeyeceğim. Onun için kendime özel şimdi öğlen ne yemişim onu fotoğraf çekeceğim. Video çekmedim maalesef. Ama fotoğraf olarak koyacağım öğlen ne yediğimi. Akşam için de kendime şimdi bu konuşmayı bitirip akşam için kendime <laughs> ama ben daha yerleri yeni sildim, o çocuk yerleri boyuyor. Kızım laminatı boyuyor Gülşen.
Anne yapamam.
Ömer kağıdı boya. Allah'ım çocuk laminatları boyamayı seviyor. Her neyse ne kadar çok konuştum. Neyse hadi hemen kalkayım. Çocuklar derslerini yaparken ben de hemen 2 dakika ne yemeği yapacaktım kendime? Kapuska. Güzel bulgurlu kapuska yemeğimizi birlikte yapalım arkadaşlar.
Evet, şimdi bana özel yemeğime geçiş yaptım. Bunları daha önceden yıkadım. Suyu baya baya bir kurudu yani. <laughs> Bayağıdır bu bekliyorlar. Suyu bayağı akmış, kurumuşlar hatta resmen. Şimdi soğanımla biberlerimi bayağı bir kavurdum. Şu kadarcık bir salça alıyorum. Bir kaşık kadar. Daha sonra şöyle bir çay kaşığı, ay bir çay kaşığı diyorum ya, bir çay bardağı kadar ince bulgur. Şu orta kalınlıkta olan bulgurum bitmiş maalesef. Bu arada size şunu göstermek istiyorum. Geçen almıştım ya. Şöyle çekmeceye takılıyor. Kapatıyorsun. Oradan oraya da kaydır. Çok hoşuma gitti. Bunu aslında şimdi tabii ki buradan çıkartacaktım da size <laughs> göstermek için burada bıraktım. Şöyle hoş duruyor ya. Güzel, hoşuma gitti. Benim içeride kıyamet kopuyor. Çocuklar birbirlerini yiyor. Ah ah. Bu Ömer hiç rahat vermiyor abisiyle ablasına. Şöyle kendim için güzel bir bulgurlu kapuska yemeği yapayım. Şimdi hani ekmek nerede ekmek?
Bilmem.
Tatlı ekmek de yok ki.
<laughs> Beni rahat bırakmayan bir Ömer var. Ağzına da çikolatalı kurabiye yedi. Oğlum, her tarafını sürmüşsün ya. Öpücük ver bana. Beni öp. Evet, bu takipçilerimize gelsin bu öpücük. Bana öpücük ver. Evet, Ömer'i benim yerime öp, benim yerime öp diyenler için. Oh. Sen de anne. Mikail, çocuğu bağırtma anneciğim. Ömer merhaba de oğlum. Merhaba. Ya bebekleşme. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Anne, ich bin fertig.
Bunların yarın saçlarını kestirmeye gideceğim.
Anne, ich bin fertig.
Tamam anneciğim, kaldır o zaman sen dersin. Mikail hadi.
Ya anne, ben yapamıyorum.
İbi. İbi. Nine. Deminden beri yaptın ya aşkım. Ömer. Merhaba de oğlum ablalara. Öpücük at onlara.
Oldu.
Oldu. 1,
2, 3,
3, 4. Say. Oh, çok tatlı be. Şımarık şımarık. Vallahi çok şımarık. <laughs>
Şımardım çocuk.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle akşama kadar benimle oyun oynayacak. Burnum, ağzı. Her neyse, hadi kalkayım ben de şu ay neydi kız, gene unuttum. Kapuska yemeğini ocağa koyayım. Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba <laughs> diyerek bir açılış yapıyorum. Bugün günlerden çarşamba. Şimdi demindir izlediğiniz 10 dakikadır, 15 dakikadır izlediğiniz vlog aslında dün paylaşılması gerekiyordu. Pazartesi günkü vlogun devamıydı. Fakat dün benim o kadar çok yoğun işlerim vardı ki bir türlü edit yapmaya vakit bulamadım. Ve dün de işte dün günlerden salı günü, dün paylaşmaya vakit bulamamıştım maalesef. Onun için bugün paylaştım. Baktım ki kapanış videosu da çekmemişim. Onun için böyle bir kapanış yapayım bu vlogu. Böyle bir sonlandırayım istedim.
Aynen. Bu videonun da <laughs> sonuna geldik. Bu video bu seferlik böyle olsun. Umarım inşallah o uzun konuşmamda, 6 dakikalık konuşmamda dinlerken sıkılmamışsınızdır. Böyle. Bu vlogu burada kapatalım. Yarınki vlogda inşallah tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. İnşallah bugün bir şeyler çekersem paylaşacağım. Çekemezsem de bu aralar biraz fazla yoğun işlerim var. Onun için birkaç gün paylaşım yapamazsam da şimdiden onu buradan bildireyim. Merak etmeyin. Hasta değilim. Elhamdülillah iyiyim. Ama şimdi hafta sonuna iki tane büyük siparişim var. Onun hazırlıklarını falan yapacağım. Onun için hani belki çekim yapamayabilirim. Ama bu sefer yaptığım pandispanya'nın tam çekimini yapmaya çalışacağım. Onun için hani günlük vlog halinde değil de hani böyle sırf bu uzun benden işte 1-1,5 saatlik süren bir pasta videosu istemiştiniz. Onu bu sefer yapabilirim. Hafta sonu onu yetiştirebilirim en azından belki. Bugün çarşamba, perşembe, cuma. Aynen cuma günü yapacağım için yani perşembe günü yarın keklerimi, pandispanyalarımı hazır etmem lazım. Ki dinlensin, kek böyle dinlensin, içine çeksin diye. Bir gün dinlenme süresi yapıyorum. Cuma günü akşamı da zaten kremalarıydı. Daha sonra hani süsleriydi, püsleriydi falan derken onlarla uğraşacağım. Yani hafta sonuna iki tane ayrı müşteriden siparişim olacak. Teslim etmem gereken siparişim olacak. Böyle. Pazar günü abimler, annemler ve kız kardeşim büyük bir ihtimalle misafirliğe gelecekler bana. Çünkü pazar günü benim doğum günüm. Pazar günü 30 yaşına giriyorum. 30'a ilk adımımı atıyorum. Vallahi ağlasam mı sevinsem mi bilemedim. <laughs> 30 yaşının güzelliklerini muhakkak ki göreceğim, yaşayacağım. Yani pazar gününden de güzel bir vlog olur diye düşünüyorum inşallah. Pazartesi günü de çok güzel bir böyle misafir hazırlığı videosu eklemiş olurum sizler için. Elimden geldiğince yarın ve cuma günü için çekebilirsem paylaşacağım. Çekemezsem de ne olur kusura bakmayın. Anlayışlı olacağınıza eminim. Böyle de bunu da kısaca bir belirtmek istedim. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.